Atlama 2015, bundan bahsedeceğiz. Nasıl bahsedeceğiz? Tabii böyle bir bilim kurgu filmi gibi anlatmayacağız sizlere. İTÜ ARI Teknokent Genel Müdürü Kenan Çolpan benimle birlikte. İTÜ Arı Teknokent'in önemli projeleri var. Big Bang bunlardan bir tanesi. Bir de İTÜ Gate var ki o da diyor ki Rock your business, işinizi uçurun, harekete geçirin diyor. Nasıl olacak bunlar? Nasıl faydalanabilirsiniz? İşte sevgili Kenan Çolpan bunları anlatacak bize. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
İsterseniz önce İTÜ Gate'den başlayalım. Hakikaten bu işi fırlatma hikayesi nasıl olacak? Chicago'da önemli toplantılar yaptınız.
Evet.
Girişimcilerimizi, KOBİ'lerimizi oraya götürdünüz. Biraz anlatır mısınız?
Elbette. İTÜ ARI Teknokent, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Teknoparkı. Teknoparkımızda şu anda 200'den fazla, 200. olduk yakın zaman içerisinde firmamız var. Derdimiz teknolojik, Ar-Ge içeren, inovasyon içeren projelerin yapıldığı bir ortam yaratmak ve firmalarımızı bu ortama katıp Türkiye'de teknoloji odaklı işlerin artması sağlamak. Tabii bu işleri artırırken de bizim için en değerlisi, en kıymetlisi ihracat faturaları ve ihracat yapılması. Firmalarımıza diyoruz ki lütfen artık pazar yeriniz, bahçeniz dünya olsun diyoruz ve açılın diyoruz. İTÜ Gate de İTÜ'nün açılan kapısı dünyaya. O yüzden adına Gate dedik ve bu programımızla beraber kendimize teknolojik pazarların en hakim satılabilir olan pazarı olan Amerika'ya seçtik. Chicago'da ofis açtık kendimize ve İTÜ Gate programını hayata geçirdik. Bu programda gene Ar-Ge inovasyonla uğraşan firmalarımız bize başvuruyorlar. Bunlar kurulmuş firmalar, halihazırda ürün satan firmalar. Derdimiz dediğim gibi bunlara ihracat yaptırabilmek. Bu programda seçilen firmalar bir nevi bir MBA'den geçirilerek kısa süre içerisinde pazara hazırlık, müşteri bulma, ihracat yapma üzerine yetiştiriliyorlar. Tabii bir kısımda VC bulma, yani bir yatırımcı bulma üzerine de yetiştiriliyorlar ve bunları Amerika'ya götürüp pazara görücüye çıkartıyoruz diyeyim size.
Beğenip alınan oldu mu? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Oldu. Evet. Ve şu an ikinci turumuzu yaptık.
Kimler var içinde?
Üçüncü turumuz yakında başlayacak. Hatta şimdiden sizin sayenizde duyurmuş olayım.
Lütfen.
13 Eylül'de bu cuma günde son başvuruları var. Ben de yurt dışına açılmak istiyorum, farklı bir perspektifte bakmak istiyorum diyen firmalar varsa mutlaka program başvursunlar.
Herkes başvurabiliyor mu? Belli kıstaslar var mı?
Herkes, evet, yani şöyle kıstas şu, bir şirket olmanız ve halihazırda ürününüzü pazara sunmuş olmanız gerekiyor. Çünkü hani satılabilir ürününüz olacak ki bunu ihracata sunabileceksiniz. Herkes başvurabiliyor, evet.
Biraz önceki bölümde sevgili Murat Akyüz'le birlikteydik.
Evet.
İstanbul Kimyasal Madde İhracatçıları Birliği Başkanı ve mevcut ortamda dedim ki yani değerler düşüyor dedi.
Evet.
Çok ihracat hacimleri düşüyor dedi. Sayısal olarak düşüş yok ama değer olarak düşüş var dedi. Ne yapmak lazım? Miktarı mı arttırmak lazım? Miktardan ziyade katma değer tavsiye ediyoruz biz dedi.
Çok doğru.
Katma değerli ürün üretmek. Şimdi bu konuda ne sıkıntı var, niye olmuyor dediğimde işte ne teşviklerden ne işte bu vizyondan haberdar değil ne yazık ki KOBİ'lerimiz, bununla uğraşmıyorlar dedi.
Siz bunun artması doğrultusunda nasıl yardımcı oluyorsunuz KOBİ'lere?
Şöyle söyleyeyim, bir defa Murat Bey'in de bahsettiği teşviklerin çoğunu biz de duyurmaya çalışıyoruz. Kendisi de belirtti biraz evvel, çok iyi takip edemiyorlar dedi, bir öz eleştiri yaptı. Biz bu takibi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Hem kendi bakanlığımızın, yani Bilim Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı'nın yaptığı teşvikleri, kendi bakanlığımıza bağlı olan kurumların, yani TÜBİTAK, KOSGEB gibi kurumların teşviklerini ve Kalkınma Ekonomi Bakanlığı'nda olanların takip edip biz en azından Teknopark'taki firmalara veya Teknopark'la gelip işbirliği yapmış olan bütün herkese bunları sanal ortamda duyuruyoruz. Hatta bunların eğitimlerini düzenliyoruz, nasıl başvuracaklar diye. Çünkü Murat Bey'in de bahsettiği gibi başvurduktan sonra süreci kontrol etmek de bir ayrı bir prosedür. Bunu da bilmek gerekiyor.
O zaman bu noktada İTÜ ARI Teknokent adreslerden bir tanesi olabilir diyelim. Son birkaç dakikamız kalmış. Big Bang'den de bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Büyük patlama ne anlama geliyor? Biraz da bunu anlatın bize.
Evet, büyük patlamada biz artık geleceği yakalama diyoruz buna. Öğrencilerimize, fikri olanlara, sermayesi olmasa bile ben bu Ar-Ge ve inovasyonu kafaya taktım, bu konuda Türkiye'ye katkı sağlayacağım, ben de bir iş açacağım diyenlere açık bir programımız. Burada da gene inkübasyonlarımızda, kuluçka merkezlerimizde buraya başvuranlar gelip eğitimler görüp hatta ödüller kazanıyorlar. Bunlara başlangıç sermayeleri veriyoruz karşılıksız. Eğitimler veriyoruz, mentorluk hizmetleri veriyoruz ve bu sayede İTÜGATE'e de katılabilecek olan ve Teknopark'a da katılabilecek olan yeni firmaların Türkiye'ye kazandırmaya çalışıyoruz. Öğrenciler aracılığıyla.
Bu yıl 2500 başvuru yapılmış zannedersem.
Evet, rekor başvuru geldi. Programlar çok başarılı gidiyor. O 2500 başvuru içerisinden maksimum firmayı almaya çalışıyoruz. Elbette milyon TL'ye kadar olan ödüller var. Bu arada da işin son kısmında onları sahneye çıkarttığımız vakit, ama asıl derdimiz firmaların, bu fikir sahibi gençlerin veya kişilerin iyi eğitimden geçip firmalaşabilmeleri ve teknolojik katkı sağlamak üzere Türkiye'ye yola çıkmalarını sağlamak istiyoruz.
20 proje finale kalacak. Big Bang sahnesinde olacak.
Evet, evet, evet.
12 Kasım Perşembe'de final varmış.
Öyle, öyle.
2015'in yarı finali bu.
Aha.
Nasıl seçiyorsunuz? Hangi projeler diye sorayım.
Şöyle bir defa dediğim gibi teknoloji içermesi lazım. Yani herhangi bir mağaza falan gibi projeler gibi değil de içerisinde Ar-Ge inovasyon içeren başvurularla gelmeleri gerekiyor. Kurullarımız var. Önce bir online sistemden geçiyorlar, arkasından kurullardan geçiyorlar, sonra hakem heyetlerine geliyorlar. Bayağı ciddi terletiyoruz onları, öyle söyleyeyim size. Ve girmek için de projelerin çok iyi sunmaları gerekiyor. Projelerinin arkadan durmaları gerekiyor. İyi bir model yaratmış olmaları gerekiyor. En azından kendi yetkinliklerince, ki zaten kabul edildikten sonra da biz onlara business plan iş planı yapmayı, iş modeli üretmeyi zaten biz ayrıca öğretiyoruz. Ve gelir yaratmak için onlara yollar gösteriyoruz. Bu sayede başvuruyorlar ve projesini en iyi hale getirenler de en sonunda Kasım ayında sahneye çıkacaklar. Buna da Big Bang diyoruz, sizin dediğiniz gibi. Orada seçilen firmalarımıza da çok farklı imkanlarla, kuluçkalarımızı alarak, ödüller vererek Yollarını açıyoruz, öyle söyleyeyim size.
Ben herkes adına size teşekkür edeyim bu proje için de ve buraya katılıp anlattığınız için de.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi.
Herkese de katılanlara bol şans dileyelim buradan.
Çok teşekkürler.
Sonuçlarla belki sizi ağırlama imkanım olur burada.
Çok sevinirim.
Tekrar diye de ekleyeyim. Kenan Çolpan'dan dinledik İTÜ ARI Teknokent'in projelerini. KOBİ Desteğin sonuna geldik ama bitirmeden gelin bir piyasalara.